Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Eko on bir. Bugün sizlere e, T L Legacy'de nasıl Minecraft Minecraft'ta T L Legacy'de e, nasıl skinimizi yapacağımızı göstereceğim. E, öncelikle arkadaşlar e, Google'da gidiyorsunuz. Airby diye bir tane uygulama var. E, uygulamayı açıyorsunuz o kısmı. E, sonra buraya girdiğinizde size bu görüntü değil başka bir görüntü karşılayacak. Ee, ama e, bu kısım veya bu görüntü de karşılayabilir, bilmiyorum. Herhangi bir görüntü karşılayacak sizi. Ama e, bu kısım sizde de olması lazım. E, bu Search Essers yazıyor ya, o kısım. Search Acres Essers işte okuyamadım. O şey O şeyin sizde de yazması gerekiyor. Arkadaşlar şimdi e, ilk önce oraya tıklıyorsunuz. Şimdi buraya e, skininizi yapacağınız kişinin adını yazıyorsunuz. Mesela ben Appendix yazacağım. Buraya Appendix yazıyorum. Şimdi Appendix yazdım. Ee, bize böyle bir sürü seçenek çıkıyor arkadaşlar. Buradan istediğiniz skin'i seçin. Mesela ben benim Appendix, gerçek Appendix'in skin'i böyle. Şimdi oraya seçtiğimizde arkadaşlar bizi böyle bir yer karşılayacak. Bakın şuradaki şeye tıklayacaksınız. Sonra bak skin, o, bize gelecek skin burada gör, görünecek. Ya da ben bu skin'i sonra işte arkadaşlar o skinde burada put on diye bir şey çıkacak. Onu take off yapın. Ha, onu bir kez tıklayın. Sonra arkadaşlar e, T-Launcher'a girin. Bakın buradaki seçenekler kısmına tıklayın. Buradan hesapları yönete basın. Sonra buradaki artıya basın. Air, Airby kostüm sistemi. Airby'e giriş yap, tarayıcını aç. Sonra arkadaşlar e, hesabınızı seçiyorsunuz. E, veya bir hesabınız yoksa da başta kay başta kaydolup öyle yapmanız gerekiyor. E, sonra e, bir dakika. Sonra arkadaşlar şuradaki ev işaretine tıklıyorsunuz ve buraya geliyorsunuz. Sonra oyuna gire tıklayarak e, hızlıca e, e, hızlıca şey yapabilirsiniz. Bu oyuna gire tıklayarak hızlıca oyununuza girip e, e, istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Skininiz de gelmiş olacak.
İşte bu, bu sayede e, skininiz olarak istediğiniz zaman oyun oynayabilirsiniz arkadaşlar. E, skinli bir şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videolarıma like atıp yorum yazın yani lütfen. E, öyle yaparsanız çok sevinirim. Görüş kendiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz.